Arkadaşlar yeni bir videodan daha herkese merhaba. Kanala henüz abone olmayan varsa kanala abone olup bana destek vermeye devam ederse çok memnun olurum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Instagram adresim thegugar alt çizgi T V. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Dedikten sonra gelelim videoya arkadaşlar. Bu videoda size iki tane menajer önereceğim ve bu menajerlere göre oyuncu seç, hızlıca oyuncu seçmeye çalışacağım. Bu iki menajer de arkadaşlar daha çok defansif oynayan arkadaşlar için. Defansa resmen otobüs çekiyor. Turda da denedim arkadaşlar. Gayet defansif açıdan başarılı. Defansı iyi yapıp kontrayla veya kısa paslarla arkadaşlar bir gol bulup maçı kazanayım derseniz tam sizlik bir iki menajer. Şöyle takımımdan menajerleri hemen gösterip sonra hızlıca onlar için oyuncu seçmeye çalışalım. İlk hocam arkadaşlar Southampton. Şöyle görüyorsunuz beş iki bir iki. Özelliklerini de göstereyim. Kontratak, kısa pas, geniş diziliş koru, tam defans, orta agresif arkadaşlar. Şöyle dizilişinde görüyorsunuz. beş defans, iki orta saha, bir iki defans orta saha kullanacağım. Bir ofansif orta saha, iki forvet. Şimdi arkadaşlar hemen kadroya gidip hızlıca Southampton için oyuncu seçmeye çalışalım. Şimdi ilk önce defansın ortasından başlayacağım arkadaşlar. Buraya fizikli, e, hava toplarına hakim, yıkılmayan bir oyuncu seçmek istiyorum. Yani seçmeyi, seçmek daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu oyuncunun da eğer e, oyun kurucu tarzı bir oyuncu olursa, daha çok geriden oyun kurmaya yönelik bir oyuncu olursa çok daha verim alırsınız arkadaşlar. Onun için buraya mesela Van Dijk veya e, De Ligt gibi o tarz oyuncular seçerseniz hem fizikli hem kafa topuna hakim hem de defansı iyi olan oyuncular çok daha verimli olursunuz. Şuraya ben Van Dijk'ı koydum. Siz De Ligt de koyabilirsiniz veya aynı tarzda elinizde kim oyuncu kim varsa arkadaşlar onları koyabilirsiniz. Şimdi hem sağ hem sol stoper arkadaşlar. Bu iki oyuncunun da hızlı olması size avantaj sağlar. Mesela benim e, kadromdan seçeceğim. Bir tanesi Varane olabilir. Yine sizde hızlı, defansı iyi. Kim varsa arkadaşlar Varane tarzı bir oyuncu kullanabilirsiniz. Şimdi Varane'ı bulursak şuradan. Şimdi Varane'ı aldım. Şöyle özelliklerini de göstereyim. Kafa, zaten kafası çok iyi. Hızı doksan üç arkadaşlar. Defans farkındalığı doksan sekiz. Gerçekten çok iyi bir stoper. Sola da, yani sol stopere veya diğer stoperiniz fark eden bir şey yok. Buraya da arkadaşlar elinizde H T ya da Club Selection neyse Koulibaly'niz varsa mutlaka koyun. Benim bu kadromda H T Koulibaly olmadığı için Koulibaly'nin normal halini koyacağım arkadaşlar. Yok edici Gelen atakları daha yok edici oyunda, oyun tarzına sahip defanslar daha hemen önde karşılıyor arkadaşlar. Önde baskı yapıp topu almaya çalışıyor. O yüzden hem hızlı hem yok edici bir oyuncunuz varsa mutlaka kullanın. Hele Koulibaly'niz varsa mutlaka kullanın. Sağ ve sol bekte arkadaşlar hücumcu bek kullanmanızda fayda var. Çünkü bu sistemde kanat da yok. Ofansif oyuncularınız da az. O yüzden ofansa yardım edecek oyuncuya ihtiyacımız var. Şimdi ben burada ofansif bek olarak arkadaşlar elimdeki Maldini'yi kullanacağım. Hem hızlı hem defansı çok iyi hem de ofansı iyi arkadaşlar. Siz de elinizde Maldini yoksa Maldini tarzında hızlı hem ofansta hem defansta iyi olan bir ofansif bek kullanabilirsiniz. Sağ bek için de arkadaşlar yine sağ bekte çok beğendiğim Zanetti'yi kullanacağım. Zanetti de aynı seksen dokuz doksan civarı hızı var. Hem defansta hem ofansta çok dengeli bir e, hücumcu bek arkadaşlar. O yüzden Zanetti'yi kullanıyorum. Siz burada Bellerin kullanabilirsiniz. Wan-Bissaka kullanabilirsiniz. Elinizde kim varsa bu tarz mutlaka kullanın. Kaleci olarak da yine hücumcu kaleci tercih ediyorum ben. Bütün kadrolarda hücumcu kaleci tercih ediyorum. Kalecinin kont-, e, kontra atak yediğimizde kaleciyle karşı karşıya oyuncu kalacakken çıkması bazen hayat kurtarabiliyor arkadaşlar. O yüzden de form durumuna dikkat ediyorum ama formları aynıysa Alisson'u tercih ediyorum. Hatta elimde doksan altılık Donnarumma ya da Neuer yok. Elinizde Donnarumma ya da Neuer varsa doksan altılık kullanabilirsiniz. Şimdi gelelim defansif orta sahaya. İki tane defansif orta saha kullanacağım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar önce defans, gol yemeyip hani atarsam bir tane atıp kazanayım mantığıyla oynayan, oynayan arkadaşlar için bu sistemi öneriyorum ve ona göre oyuncu seçiyorum. Şimdi ilk defansif orta saham Vieira arkadaşlar. Vieira varsa Vieira kullanılır. Bunun alternatifi yok. Yok edici oyun tarzına sahip. Öne basıyor, geri geliyor. Bazen defanstan tek adam olarak top çıkarıyor. Bazen forvette gol atıyor arkadaşlar. Mutlaka yok edici elinizde varsa Vieira'yı kullanın. Yanına da ilk tercihim, bende olmadığı için onu kullanmayacağım. H T ya da Club Selection Rodri arkadaşlar. Eğer Rodri'niz varsa, çünkü ön libero, ön libero şöyle daha çok geri yaslanarak oynuyor. O yüzden e, Vieira önde basarken Rodri'nin arkaya gelip yaslanması size defansta üstünlük sağlıyor. Haliyle avantaja dönüyor. Ben de Rodri olmadığı için arkadaşlar yine yok edici, e, ön libero oyun tarzına sahip Busquets'i kullanacağım burada. Busquets'in şöyle bir dezavantajı var. Hız dezavantajı var ama ayaklarına müthiş hakim. Defansı da iyi. Rodri hem ayaklarına hakim, hem defansı iyi hem de hızlı arkadaşlar. O yüzden elinizde Rodri varsa mutlaka kullanın. Ofansif orta sahada şimdi herkeste olmayacağını düşündüğüm için ilk önce ilk alternatifi anlatayım. Burada Messi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem bitirici, falsoları ölümcül ama defansa da yardım etmesini istiyorsanız hem ofansta hem defansta dengeli bir ofansif orta saha istiyorsanız ve elinizde Gullit varsa arkadaşlar Gullit'i mutlaka kullanın. Gullit ofansif orta saha olmasına rağmen defansa da müthiş katkı veriyor. Yorulmuyor, ileri geri her yere koşuyor arkadaşlar. Ama Gullit herkeste yoksa burada Messi kullanabilir. Şimdi forvet çok önemli arkadaşlar. Genelde defansa ağırlık veren arkadaşlar ya uzun atıyor ya da kontra atak yapıyor. Bu yüzden kontraya ya da uzun topa uygun iki forvetin de hem teknik hem bitirici hem de hızlı olması gerekiyor arkadaşlar. Burada ilk tercihim elinizde varsa yüz Mbappe ya da doksan sekizlik Mbappe, hatta normali doksan yediliği bile olur. Mbappe'yi mutlaka kullanın derim. Ondan sonra yine herkeste bir herkeste olan bir oyuncu arkadaşlar doksan sekizlik Rashford kullanabilirsiniz. Ama bitiriciliği daha iyi olan Aubameyang'ı ben tercih ederim arkadaşlar. Aubameyang'ın bitiriciliği daha iyi hem de hızlı. O yüzden ben Mbappe ve Aubameyang ikilisini bu sistemde kullanmayı tercih ederim ama Rashford da olur veya elinizde varsa Rummenigge, Torres. Hani bu tarz hızlı, teknik, bitiriciliği iyi oyuncu kim varsa arkadaşlar burada kullanabilirsiniz bu sistemde. Çok faydalı olur. Şimdi ikinci hocaya geçelim arkadaşlar. Çok uzatmadan şöyle menajeri değişti, değiştir deyip Arteta arkadaşlar. Arteta'nın yönetim becerisi daha düşük. Şöyle onayla diyeyim. Arteta da beş iki üç oynuyor arkadaşlar. Yine geriye hiç dokunmayacağım. Defansif orta sahalara da dokunmayacağım. Bunda tek e, farklılık arkadaşlar, kanatlar görüyorsunuz. Bu beş iki üç yani kanatlı sistemde oynatıyor. Tek forvet, sağ açık ve sol açık var. Şimdi forvetteki adam mutlaka hızlı ve teknik bitirici olması lazım. Orada yine Mbappe'yi bırakıyorum. Sol açıya arkadaşlar yine elinizde kim var bilmiyorum. Neymar kullanabilirsiniz. Ben Neymar'ı kullanmayacağım burada. Daha çok sevdiğim bir oyuncu Mane'yi kullanacağım arkadaşlar. Burada Sterling kullanabilirsiniz. Mane kullanabilirsiniz. Yeter ki hızı iyi olsun çünkü genelde kontra oynayan arkadaşlar bu sistemi kullanıyor.
Sağ açıkta da arkadaşlar yine hızlı, elinizde Sancho varsa Sancho kullanabilirsiniz. Ne kadar sağ ayaklı olsa da ben tercih etmesem de ters ayak kullanımı gayet iyi. Veya e, Salah'ınız varsa Salah kullanabilirsiniz. Ben de sağ açık olarak kim var hemen bir bakayım. Sağ açığı arkadaşlar ben de mesela kontraya daha uygun Bale'i de kullanabilirsiniz. Hızı da çok iyi. Şut gücü de çok iyi. Ama Salah'ı daha çok beğeniyorum. Kanatlı sistemde arkadaşlar ben Salah'ı daha çok kullanıyorum. O yüzden buraya da Salah yazıyorum. Dediğim gibi siz Sancho veya işte elinizde kim varsa onu kullanabilirsiniz. Hızlı, teknik bitiriciliği iyi olan bir e, oyuncu buraya kullanabilirsiniz. Defansif orta sahalar ve e, defans bekler, kaleci aynı şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Orada bir değişikliğe gitmiyorum. Dediğim gibi bu iki sistemde tamamen defansa önem verenler, defans yapayım, gol yemeyeyim, nasılsa bir tane atar atarım diyenler için arkadaşlar. Tur daha önce dediğim gibi turda denedim. Gerçekten hani tur bir gösterge değil ama online'da deneyemedim. Ama gerçekten geçit vermiyor. Doğru oyuncu seçerseniz defansta çok etkili oluyorsunuz. Kalabalık olduğunuz olduğu için arkadaşlar gol yeme ihtimaliniz düşüyor. İyi de hücum yapıyorsanız bir tane atıp veya bir tane daha sıkıştırıp iki tane atıp maçı kazanıyorsunuz. Şimdilik bir videonun daha sonuna geliyorum arkadaşlar. Henüz kanala abone olmayan varsa lütfen kanala abone olup bana destek vermeye devam ederse çok memnun olurum. Instagram adresi thegugar alt çizgi T V. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.